Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün konuk araçlarımız, yaz tatili vesaire, yaz tatilinin sonuna gelirken hem size yeni bir içerik üretelim hem de neler yapıyoruz bunlara bakalım istedim. Aslında önceliğimiz arkadaki Volvo XC90'dı. Bunun için bir video hazırlamaktı. Ama hazır diğer araçlar da gelmişken onlar hakkında da biraz bahsetmek istiyorum. Burada bir i7 var, G70 kasa. Daha önce de olduğu gibi, şimdi de olduğu gibi halen Türkiye'de tek Apple TV yapan tek firmayız. Aracımıza Apple TV uygulamasına başladık. Sinan Ustam aracın kapılarını açıyor, kapatıyor, kurcalıyor. Bir şey yapıyormuş gibi yapıyor. Aracı devam ediyoruz. İç kısma doğru gelelim istersen Emre. Arka tarafta bir tane W205 Facelift 2021 model bir 205 kasamız var. Bu araçta da normalde bunların birçoğunda biliyorsunuz ki Keyless yok. Anahtarsız giriş yok, çıkış yok. 4 kapı anahtarsız giriş çıkış elektrikli bagaj uygulaması sağlayacağız ve orijinal beyni kodlayarak bu işlemi tamamlayacağız. Neden orijinal beyin kodluyoruz? Bunlardan da biraz bahsedeyim. Bu araçlara zaten 4 kapı yapan firma sayısı çok az. Yani bir elin 5 parmağını geçmeyecek kadar. İşte gerek çalıştıramıyorlar, gerekse çalıştırdıklarında algılamaları vesaire çok zayıf oluyor. Çünkü bir, sistematik olarak doğru işlem sağlamıyorlar. İki, yaptıktan sonra kodlama vesaire gibi becerileri olmadığı için sistem yarıda kalıyor. Bu sebeple işte anahtar yaklaşıyor, bir açılıyor, bir açılmıyor, bir kodlanıyor, bir kodlanmıyor. Öyle bir hatası var. Biz şimdi aracı bitireceğiz. Bitirdikten sonra da deneyerek size nasıl çalıştığını göstererek orijinal beyni kodlamalarını bitireceğiz ve bunu hep birlikte deneyerek de sonuçlandırmış olacağız. Arka tarafta neyimiz var? Bir tane XC90'ımız var. XC90'ımız daha öncesinde de defalarca aracını yapmış olduğumuz Emre Bey'in aracı. Bu arada elimdeki eldivenlerin sebebi araca yalıtım yapıyordum. Bu sebeple direkt videoya başladık. XC90'da da hem daha öncesinde defalarca arabasını yaptığımız Emre Bey bu araçta da yine dedi ki ben yalıtım istiyorum. 4 kapı, 4 teker içi, bagaj içi ve kaput içine yalıtımlarını yapacağız. Bu araca yine vakum soft close kapılar yapacağız. Arka eğlencesinde de yine iki tane eğlence paketi uygulayacağız ve aracımızı bitireceğiz. İstersen yine burada yaklaşalım Emre, görelim. Standart yine gördüğünüz gibi bu kapı bitti. Sadece oldukça yoğun. Daha kapının içi aksamında bir kat daha kademe yapılacak. Burada da yine boş bir saç. Şimdi buraya geçeceğiz. İki katman burada uygulandı. İkişer katman ve diğer kapı üzerinde birer katman, yani toplamda 3 katmanla buranın işlemleri. Teker işleri 2 katmanla bitmiş olacak. Yine bagaj işte 2 katman olacak ve işlemimizi tamamlayacağız. Şimdi aracımıza devam edelim. Devam ederken de Emre bize görüntüleri ara ara girsin. O şekilde işlemleri sağlamış olalım.
Videoya kısa bir yine kesit ekleyelim dedik. W205 yapmış olduğumuz yine uygulamada şimdi Ensar kapıların içini çekiyor. Kapı tesisat yerleri orijinal yerlerinden geçiyor. Buradan bakalım yine tesisat yerlerini görelim. Ensar, burada bize bir kısa bilgi verirsen.
Abi keyless tesisatı burada orijinallerde olduğu gibi. Kapı kolunun olduğu yerde. Buradan orijinal tesisatı takip ediyoruz. Herhangi bir kesip biçmeden orijinal tesisatı takip ettiğimiz şekilde bunun için çıkartıyoruz. Orijinal pinlerini aynı şekilde orijinal yerlerine diziyoruz tek tek.
Ve bu şekilde araçta ne kesme ne biçme ne delme hiçbir işlem olmamış olacak. Tesisat yerlerine kadar her şey orijinal yerlerinden geçmiş olacak. Ve en son söylemiş olduğum aşama kodlamasını tamamlayacağız ve aracı hazır hale getireceğiz. Devam edelim. Evet, günün sonunda 7'yi bitirdik. 7'nin Apple TV işlemi bitti. Sen ara görüntüleri atarsın Emre. Neler olduğunu görürsün. Türkiye'de 8. veya 9. hatırlamıyorum artık kaçıncı arabayı yapıyoruz. Yine sadece bizim yapmış olduğumuz bir araç. Bu araç da Apple TV gerçekten çok zevkli ve çok üst düzey bir noktaya getiriyor. Araçta bildiğiniz ses sistemi, yani kendi mevcuttaki ses sistemi de oldukça iyi derecede olduğu için araçta bildiğiniz sinema gibi bir TV izleme işlemi sağlamış oluyorsunuz. Böyle kocaman bir ekran, çok güzel bir ses efektleri vesaire, oldukça keyifli bir araç haline gelmiş oldu. Daha öncesinde araca Mi TV yapmaya çalışmışlar. İşte berbat etmişler, yine sağını solunu kırmışlar, dökmüşler. Ama şu anda keyifli bir şekilde Apple TV kullanımı sunmuş olduk. Buraya geldiğinizde C'nin de sonuna doğru geliyoruz. Kapı tesisatları vesaire dizildi. Pinler dizildi. Kapı kolları takılacak. Bagaj takılacak. Son birkaç tane işlemi var yapılacak. O da yarın öğlen olmadan teslim olacak. Ve buradayız. Volvo XC90'dayız. XC90'ın kapı içindeki yalıtım işlemleri bitti tamamen. Şimdi XC90 normalde bizim tarafımızdan da bilinen sütunlarıyla vesaire çok oldukça sağlam bir araç ama izolasyon noktasında çok zayıf bir araba. Bakın buraya geldiğiniz zaman zaten bu kısımlarda görebildiğiniz gibi çok çok zayıf bildiğiniz teneke sesi. Zaten kapı sacı da ezdiğimizde böyle çok fazla esneme yapmaktaydı. Bakın şuradan bakalım, buradan bakalım. Burada şimdi buralarda yoğunlaştıracağız. Teker işlerinde bu aracın yalıtım yapacağız. Burada zaten farkı oldukça bariz anlayabiliyorsunuz. Bittiğinde çok daha sessiz, çok daha premium bir araç haline gelmiş olacak. Diğer projeler devam ediyor. Daha öncesinde çalışmayan bir Panamera'mız vardı. Pardon, özür dilerim, Carrera'mız vardı. Onu da çalıştırdık. Diğer projeler de devam ediyor. İyi seyirler. Ne yapacaksın? Orayı topla. Çek çek.
Gördüğün gibi elemanın kralı, elemanın hası işe yaramıyor.
Bunları paylaş ama.
<coughs> Evet, yeni ve yoğun bir günden yine sizlere merhabalar. Bugün XC90'lar, EV9'lar derken ilk yapmış olduğumuz videolarını paylaşmış olduğumuz XC90'ı bitirmek üzereyiz. İşlemleri çok az kaldı ama benim şehir dışına çıkma sebebiyle arabayı bitmeden size çekerek yaptığımız işlemleri göstermek istedim. Öncelikle daha öncesinde de bahsetmiştim. XC90'ların yalıtım noktasında oldukça zayıf araçlar olduğunu ve birçok müşterinin de ses noktasında şikayetlerde bulunduğundan bahsetmiştim. Bu aracın teker işlerini, yine kapı işlerini ve en arka bagaj iç kısmının yalıtımını bitirerek aracı tamamladık. Bu kısımlar artık dolu dolu. Hatta şöyle yapalım istersen, diğer XC90'a geçelim. Oradan da aradaki farkı görmüş olalım direkt. Şimdi buraya bak. Şu kısma bak. Veya yine kapı kısımlarına geldiğimiz zaman da arada yani oldukça fazla bir şey olduğunu görebiliyoruz. Bu aracı aynı zamanda soft close vakumlu kapı işlemi sağladık. Soft close'la beraber zaten bu da ekstra bir yalıtım noktasıdır, elemanıdır. Ona da bakalım istersen, onu da gösterelim Emre. Bu araçlarda bu yani aracın daha premium hale gelmesi, hem de şimdi hem kapı işlerinin yoğunluğu olsun hem de vakum kapıyla beraber kapılarımız böyle çok daha tok bir hale gelmiş oldu. Bu aracın arka başlık işlemi devam ediyor. Sağdaki yine XC90'da arka başlık, EV9'da da yine 14 inç arka başlık yapılarak işlemleri tamamlamış olacağız. Bu video muhtemelen burada bitecek. Herkese iyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın.
Kanka bu neresi ya? Ağzımıza mı sıkacağız bunu?
10 10 geçer
Gevşeteceğiz.
Yap bakayım. Bir daha yapsana.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kaçıncı oldu bilmiyoruz. Açar mısın? Elim dolu, kusura bakma. Yarıda kaldı, arada bir oluyor böyle şeyler. <laughs> Kaçıncı oldu Emre? Kaçıncıyı çekiyorsun? 8. Sekizinciyi çekiyoruz. Sinan abi, bir şeyler söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim?
8. oldu.
Ne diyeyim ki? <laughs> Şimdi bir şey derdim ama sana neyse Emre.
<laughs>